Rüzgar ve biz.
Anacımla gezmeye devam arkadaşlar.
Aynen.
Bizden önde giden.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Ne oldu? Niye yine <gasps> dedin Tuana videonun başında?
Lavinia'nın patisi takıldı orada.
Ay Allah'ım.
Aynen.
Arkadaşlar selam.
Oh.
Size ne yapacaktık? Arefe akşamını çekecektik. Neden şimdi başlıyorum? Çünkü biz şehrimizden başka bir şehre gideceğiz. Arefe akşamını orada gezerek geçireceğiz.
Evet. Aslında ilçeden ilçeye.
İlçeden ilçeye <laughs> gideceğiz Manisa içinde. İlçeden ilçeye gidiyoruz. Şimdi şöyle biz ilçeden ilçeye iftarımızı da orada yapacağız bu arada.
Şehir denince şimdi İzmir falan falan.
Kızların kafasında bir iftar düşüncesi var. Bizim ayrı bir düşüncemiz var.
Aslında bir dakika tam söylemeyeceğim.
Sürpriz söyleme sakın.
Ee, şöyle bir şey diyeceğim. Ee, arkadaşlar bu plan hiç yoktu. Biraz önce babamla koşurken aklımıza geldi. Normalde evde enginar yemeği vardı ama şu anda başka bir yere gideceğiz.
<laughs> Mercimek çorbası, enginar ve belki tavuk yapacaktım ama e, Mehmet amcanız planımızı değiştirdi. Hadi dedi şuraya gidelim, orada gezelim, tozalım, yiyelim, içelim, gelelim. Biz de çok sevindik. Tabii bunu da size vloglamak istedik. Vloglayacağız değil mi kızlar? <laughs> O zaman vlogumuzu burada başlatıyoruz. Kızlar önce giyinmeye gidecekler. Bu arada Kawaii adreslerimizi mutlaka takip edin.
Evet arkadaşlar.
Zeybek ailesi ve Tuana Zeybek Kawaii. İndirmeyen arkadaşlar varsa Play Store ve App Store'lardan indirebilirler. Hadi o zaman giyinip görüşürüz. Haydi. <laughs> Eflin, seni hiç konuşturmadık Eflin.
Aa, abla.
<laughs> Eflin bugün mayışık arkadaşlar. Neyse hadi görüş.
Hayır, bacağım acıyor ve ablam üstüme çıkmaya çalışıyor.
Neden bacağını açıyor anneciğim? Söyle bakalım. Çünkü neden arkadaşlar? Bacak açma hareketi için epey bir uğraş benim fıstığım.
Hayır, üç kere yaptım.
İşte yapma o zaman anneciğim. Zorlama kendini.
Anne.
Hadi kalkıp giyin. Haydi.
Anne bir şey diyeceğim. Bu arada Lavinia Zeybek de
Fırlıyoruz efendim. Ay Lavinia'cığım. Hadi Lavinia'cığım. Öpüyoruz seni. Kızlar giyinsin.
Arkadaşlar kuyruğuna, arkadaşlar kuyruğuna bakın.
Evet. Hadi giyinin. Koşun. Hadi. Hadi hazırlanın. Hazırlanıp görüşürüz. Bu arada Kavai'de videolar çekeceğiz. Bay bay. <laughs>
Ve giyindik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık hazırız.
Kızlar giyindi arkadaşlar.
Oo.
O zaman biz de çıkmaya hazırız. Çünkü artık iftara bir iki saat falan var. Yavaş yavaş çıkacağız Lavinia'ya. Tatlı. Ay böyle bir pozunuzu alsaydım. Keşke, o kadar tatlı ki. Arkadaşlar bakın. Bu da onların kardeşi gibi. Böyle çok sıkıştırmadan alın. Gözlerini görelim Lavinia'nın. Ay canım benim. Çok tatlı. <laughs> Hadi o zaman arkadaşlar biz kaçıyoruz.
Ay ya.
Arabada görüşürüz. Arabada görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz şu anda yola çıktık. Şimdi Manisa'nın başka bir ilçesine gidiyoruz. Orada birazcık böyle iftarımızı yapacağız. Gezeceğiz, tozacağız. Mehmet amcanız da burada. Aşkım videoyu biz başlatmıştık evde sensiz.
Merhaba. Aynen. İyi, iyi yapmışsınız.
Evet. Bugün Mehmet amcanız bize sürpriz yaptı arkadaşlar. Bizim başka başka planlarımız varken kızlar da burada. Tuana, Tuana artık açlıktan yamuldu. İftara dakikalar kala, saatler kala. Eflin sen nasılsın?
İkisi de mayışmış durumda. Gidince karınlarını doyurunca kızlar da eğlenmeye başlayacaklar. Çok güzel bir arefe akşamı geçireceğiz arkadaşlar birlikte. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin çünkü güzel olacak ya bu vlog. Gezeceğiz, tozacağız, size, sizinle de paylaşacağız. Arefe akşamı bakalım gittiğimiz şehirde neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım o zaman.
Herkese iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler, iyi seyirler. Değil mi aşkım? <laughs> Kızlar, siz? Mayışıklar burada. Mayışıklar Kulübü. Arkadaşlar, <laughs> iftara dakikalar kaldı. Tabii Tuana'yı nereden alamadık yine? Burger King'den. Yani buraya geldik. Tuana iftarda yine Burger King istiyor. E tabii Eflin durur mu? Eflin de Burger King istiyor.
Merhaba.
<laughs>
Mehmet Zeybek'in kartı.
Evet, Eflin de Burger King istiyor.
Kurt gibi acıkmış.
Tuana da.
Anne.
Efendim anne.
Hadi söyle.
Ha?
Seni çok seviyorum.
Tamam, o zaman siz menünüzü şimdiden söyleyin. Arkadaşlar menülerini alacaklar.
Eflin ne yiyelim?
Sonra bizim yemek yiyeceğimiz yere gideceğiz. Orada yiyecekler.
Eflin.
<laughs> Babası,
Geçenki gibi. E,
Her
bu arada Mehmet
geçenki gibi.
zamanki.
amcanız orucunu Eflin'i açıyor sanırım. <laughs>
Arkadaşlar çok çok acıktım.
Ha? Öyle mi?
Tadı çok seviyorum.
Eflin, patatesi büyüteyim mi? Evet. Anne patatesi büyüteceğim.
Tamam büyük tanem. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Okey? Hepsinde özgürsün. Ya istediğin ne varsa hepsini al. Okey? Anlaştık mı?
Bir dakika bakacağım ilk önce.
Ne istiyorsan hepsini alabilirsin. Sen de öyle.
Her zaman
Eflin'cim, sen de ne istiyorsan alabilirsin anneciğim. Tamam mı? Menülere bakabilirsin. Hangi menüyü istiyorsan hepsini alabilirsin. Okey?
Ablamla ayrı alacağız.
Tamam annem. Nasıl canın istiyorsa öyle al, tamam mı? Nasıl canın istiyorsa.
Efendim?
Klasik olanı alacağım.
Tamam.
Yani bizim bildiğimiz hep aldığımızı alacağım.
Tamam. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz, tamam mı? Karnınız nasıl doyacaksa. Hadi bakalım gelin seçelim.
Ben işte her zamankini alacağım.
Ne kadar tutmuş?
seksen yedi.
seksen yedi lira. Ne aldınız kızlar?
Ucuz bir şey kalmadı.
Ama dört tane hamburger var arkadaşlar.
Dört tane minik minik hamburger aldınız sanırım. Her zamanki, her zamanki menünüzü mü aldınız?
Ve büyük patates. Evet, klasik.
Bizimki yalnız kar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bizim şöyle bir takıntımız var. Biz farklı bir şey deneyemiyoruz.
Neden Eflin acaba?
Bilmiyorum.
Eflin açlıktan nutku tutulmuş zaten.
Hiç deneyemiyoruz hem de. Çok denemek isterdim ama hiç cesaret edemiyorum.
Şimdi bakacağız. <laughs> Hadi bakalım, değil mi? Çok baş.
Ha?
Açlıktan gözlerinin şekli değişti çocuğun ya. <laughs>
Ya çok
Çok açım.
Var mı?
Tuana, ıslak mendil buldum.
Evet, paketimiz.
Ya dünyadan bir bir ya.
Hadi.
Dünyadan bir bir ya. Dünyadan bir bir ya. Gitmeye hazırız. Bir bir ya.
Şeye bakıyorum, iftar kaç lira olmuş?
Baban iftar saatine bakıyor kızlar.
Şimdi
Son dakikalar kala kuduruklar burada arkadaşlar.
bir dakika kaldı arkadaşlar.
<laughs> Evet, Tuana'nın elinde paketi gördüğünüz gibi.
Koca paket benim.
Bitirecek misin Tuana hepsini? Bitiremezsen hadi bakalım soracağım.
Anne, ne zaman aldım da bitirmedim?
Anneciğim bitireceğim dedim, bitiremedim falan filan diyeceğim. <laughs> Hep bitirdim.
Ben.
Evet. Haydi bakalım. Şimdi nereye gidiyor?
Oo, yemek yemeye.
Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Hadi.
Annemlere ince yerde yiyoruz arkadaşlar çünkü böyle.
Evet.
Düzenimiz bu.
Düzenimiz bu çünkü kızlar bizim yemek yediğimiz yerde yemek yemiyorlar. O yüzden evet oraya gidiyoruz, orada yiyoruz.
Yaptırıp oraya gidip orada. Orala, orası da bize alıştı zaten.
Alıştı.
Bu davranışımıza.
<laughs> Bu düzen, bu düzene alıştı. Şaşırmıyorlar onlar da. Niye getirdiniz bunu demiyorlar. Haydi bakalım. Bu arada hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Mis gibi ya.
Ben donuyorum.
Gerçekten.
Ya biraz serin ama böyle çok güzel ya.
Ben ama ben şu an üşümüyorum.
Senin üstüne ceket aldım annem üşürsen. Efle giydiririm ya da.
Şaka yaptım, ben
Ben üşürüm.
Evet.
donmuyorum.
Donmuyor musun? <laughs> Hadi o zaman. Bu arada iftar hazırlıkları gördüğünüz gibi herkes masalarda bekliyor şu anda. Ezanın okunmasını bekliyor herkes.
Az kaldı ya bayağı.
Az kaldı, aynen öyle. Haydi bakalım. İftar masaları kurulmuş. İştahlar artmış. Allah kabul etsin. Son oruç artık. Ramazan'ın son günü, Arefe günü, son oruçlar inşallah. Allah kabul etsin arkadaşlar. Ezanlar okunuyor arkadaşlar.
Eflin sen yanıma.
İstanbul'da ezan okunuyor şu anda. Haydi bakalım.
Hayır, Ankara
Ankara mı?
Siz karşılıklı otursanız daha iyi olur.
Ama hayır, beraber yiyoruz.
Ha, yan yana yememiz daha rahat. Allah kabul etsin arkadaşlar. Kızlar hemen yemeğe başladılar. Bizim de şimdi az sonra çorbalarımız gelecek. Malum şimdi iftar saati olunca biraz yoğunluk da var. Biz bekliyoruz.
Evet.
Allah kabul etsin. Bekliyoruz. Nasıl kızlar? Allah kabul etsin Tuana'cığım. Afiyet olsun. Eflin de tekne orucu tutuyor arkadaşlar. Yarım gün oruç tutuyor Eflin. Gerçi bugün tutamadık sanırım ama tutmuş gibi de oldu. Çok yiyemedi bir şeyler.
su bile etmedim.
Aynen.
Aynı.
Bizim de bayıldığımız çorba. Burada kızların patateslerin içinden arada bunlar çıktı. Evet, kelle paça çorbası. Kimler seviyor yorumlara yazsın. Bizim asla vazgeçemediğimiz çorbalardan bir tanesi kesinlikle.
Mayonez
Herkese afiyet olsun. Allah kabul etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğe devam. Ben e, tavuklu bir şeyler istedim. İç pilav değişmez adresimiz ve Mehmet amcanın değişmez yemeklerinden.
De.
O et güveç, ben tavuk güveci tercih ettim. Bu arada kızlar da doydu değil mi kızlar? Ne durumdasınız? Az sonra gezintiye çıkacağız.
Doydum sayılır.
Sakın ayrılmayın kanaldan. Her yeri gezeceğiz. Arefe günü bakalım sokakları bir kolaçan edeceğiz.
Arkadaşlar en sevdiğim bu, ben bunu çok severim.
Eflin.
Acı biberi mi Eflin?
Evet.
Arkadaşlar şimdi annemle ellerini yıkamaya gittiler ve biz kimle buluşacağız?
Damla.
Damlacığım.
Yutkunamadım.
Gerçekten su içti kendisi.
Evet.
Bir litre. Şunu o içti diyebilirim. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu arada her şey bitti. Her şey.
Ah.
Damla'yı özledin mi?
Özledim.
Ben de özledim. Damlacığımı. Damla benim arkadaşım zaten, senin değil.
O zaman niye onun kardeşiyle takım kuruyorsun da hep Damla'yla düşman oluyorsun? <laughs>
Ama cidden bu arada arkadaşlar. Şimdi Damla'nın da kardeşi var, biliyorsunuzdur belki Mehmet. Cidden biz Mehmet'le takımız. Ve hani ailecek buluştuğumuzda da e, sürekli şey yapıyoruz yani.
Kavga ediyorlar.
Bunları sürekli ezikliyoruz ve çok güzel, çok eğlenceli.
Evet, hava gerçekten serinlemiş arkadaşlar. Tuana'yı arabadan şimdi ceketini aldık. Damla ile buluşacaklar onlar da şimdi az sonra. <laughs> Heyecanlı mısın Tuana? Evet, kanki taşıyla buluşacaklar. Eflin Hanım da bakalım. Eflin'cim sen üşüyor musun?
Ay içimde kırkası daha güzel oldu gençler.
Evet. Aslında hırkanı bile, evet hırkanı bile şeyle Eflin'e verebilir miyim diye düşünmeye başladım içinden üşürse eğer.
Konverslerim de. Valla olabilir ben.
Hani eğer üşüyecek olursa.
Aha, tamam ben veririm.
Tamam. Neden? Ayağından değil mi? Ayağını sakatladı herhalde Tuana.
Sakatlamadı ya. Bacak açmaya çalıştı ya, o acıtıyor.
Evet ama acıtıyor işte, şu an acıyor. Bu arada her yer şenlikli. Az sonra, bir saat sonra her yer insan dolacak eminim. Çünkü Arefe bugün malum. Kalabalık olur. Ramazan'ın artık şenliği diyebiliriz buna. Malum pandemi de bitti. Oh ne rahat. Yürüyüşümüz devam ediyor Tuana'cığım. Arkadaşlar biz Tuana ile kol kola girdik. Mehmet amcanızla Eflin kol kola.
Bu arada Damlaların dükkanına yakındayız.
<laughs> Aynen öyle. Bütün mekanlar dolu şu anda.
Yaklaştıkça heyecanlanıyorum.
Kaça kadar burada kalacağız? on iki bir yaparız herhalde bugün yine. Yapar mıyız?
Yaparız ya.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Videoyu sonuna kadar mutlaka takipte kalın. Karşı.
Arkadaşlar küçücük bir kesit annemle çekeceğim.
<laughs> Ay şurayı. <laughs> Tamam.
Anne bu videoyu bakın gerçekten izleyin.
Tamam, döndürüyorum ve beraber çekiliyoruz.
Anne sona koy. Tamam evet hadi.
Hadi bakalım. Rüzgar ve biz. <laughs>
Anacımla gezmeye devam arkadaşlar.
Aynen.
Biz de...
Benim dükkan. Bayılıyorum buraya ya. Buradaki ürünlere bayılıyorum.
Anne ben şuna bayılıyorum. Bir şey diyeceğim. Bir göster.
Göster.
Şuradaki miniş gibi şeyler var ya, onlara bayılıyorum.
Evet. Hadi bakalım.
Aynen. Arkadaşlar kendi kendine bacak açma yapayım derken jimnastik işleri bu aralar kızları mahvediyor.
Ama anne sana bir şey diyeyim mi yalnız gerçekten ısınarak yaptı.
De bakalım. Anneciğim ısınması önemli değil.
Ama zorladı bence.
Yani işte birazcık böyle zorlamayla falan olmaz ki bu işler annem. Daha profesyonel davranmak lazım.
Bir de Fatma'yı gördü.
E tabii ama gerek yok.
Yapabildiğini.
Şimdi Fatma küçük. Onun bütün kemikleri falan çok şey. Sizin gibi değil ki şimdi Eflin'in de sertleşti artık. E senin de öyle. Evet. Cadde ve biz. Devam. Devam ki. Kankaların buluşması.
Kadarıyla.
Kankaların <laughs> buluşması.
Arkadaşlar inşallah gideriz. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, Damla ile buluştuk.
Çok eğlendim.
Hayır, babanız önde bekçi gibi. Babanız <laughs> önden, siz ortada, ben arkada. <laughs>
Arkadaşlar, Damla'nın saçlarını gördünüz mü?
Evet, Damla'nın yeni stili için yorumları alalım.
Hiç beğenmedim. Ya.
Beğendiniz mi? <laughs> Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış Damlacığım, çok güzel olmuşsun.
Benim tarzım değil aşkım. Benden güzel değilsin. Benden değilsin. Damla keşke şey yapsaydı. İçini boyatsaydı.
Arkadaşlar Damla'nın yeni saç rengi.
Yeni stylist.
Damla abla. Damla abla şuraya.
Bu orayı boyat.
<laughs> Yürüyüşlere devam.
Mehmet'le şimdi çarpışacağız. Yürü önden Mehmet. Mehmet bir araya gelme beni.
Evet çarpışıyoruz. Evet çarpışıyoruz.
Bin arabaya otur. Otur. Allah çocuk çocuk düşüyordu.
Arkana bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mehmet amcası yolun karşısına geçti. Çünkü orası onun arkadaşının yeri sanırım.
Anne bizi bu sen götür.
Biz nasıl yapalım? Karşıya mı buradan mı devam? O gelir herhalde diye düşünüyorum ama yanımıza.
Ya yürü yürü o gelir.
Dikkatli geçiyoruz. Eflin'cim, Mehmet'ciğim.
Damlacığım öleceğim.
Kar, herkes kardeşinin elinden tabii Tuana, Mehmet'in, Damla da Eflin'in elinden tutsun lütfen.
Bağırıyor bir de anne.
<laughs> Bir de beni düşünün.
Damla yürüyebiliyor mu? Aa!
<laughs> Aşkım arkadaşını göremedin herhalde. Arkadaşını göremedin herhalde. Aynen. Devam. Evet arkadaşlar, bayram şekeri değil de kahvenin yanına koyacağım. Birkaç ikramlık bir şey alacağım. Şunu alacağım muhtemelen ve bunu alacağım. İkisini de aldım. İkisini de ödeyelim. Şu ikisini kahvenin yanına koymak için. Hoş bulduk.
Abla ben bunu iki gün sayacağım.
Balon kardeşliği.
Eflin, çok mu seviyorsun balonları?
Evet.
Aynen.
Söyle.
Hayır.
Bir söyle.
Sen anlarsın. Sana söyleyeceğim kulağına.
Ya bak bilerek yapıyorum.
Gençler nereye gidiyoruz şimdi?
Kipa. Aslında artık orası kipa değil ki.
Haydi bakalım.
Evet Luna.
Luna. Hadi söyle.
E şaka yapıyor işte. Yok bir şey.
Hayır şaka yapmıyor.
Yo, cidden bir şey söylüyorum.
Ben oraya çöp adam mı çizmeye çalıştım?
Yıldız Tuana'cığım o.
Yalnız kafam
Arkadaşlar şimdi bir A V M'ye geldik. Burada birazcık dolaşacağız.
Biliyorum ben de var.
Babanızı bekleyeceğiz. Yani Mehmet...
Anne sen bekle.
Anneciğim, ben sizi bulabilecek miyim? Siz nereye gidiyorsunuz? Şimdi bana yerini söyleyin.
Ee, Watsons'ta.
Nereye gidiyorsunuz?
Watsons.
Watsons'da mı buluşalım? O zaman Watsons'ta buluşalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar Watsons'tayız. Burada Eflin'le parfümleri deniyoruz şu anda.
Sessiz.
<laughs> Testerları deniyoruz. Eflin'in olmazsa olmaz vazgeçemediği tester deneme işi. Nasıl? Koklayayım Eflin.
Çok güzel bak.
Oo, çok güzelmiş. Bana da sür.
Yes, me.
Hadi. Evet, Tuana Hanım da burada arkadaşlar. Şimdi buradan çıkacağız. Biraz daha dolaşmaya <laughs> devam edeceğiz. Çok kalabalık çünkü. Hadi bakalım.
Şuna bakar mısın?
Bakalım.
Bu çok güzel kokuyor. Göstereyim.
Bu ne? Duş jeli mi? Ne? Fena değil.
Sabun.
Kızlar nereye gidiyoruz şimdi? Maviye gidiyoruz arkadaşlar. Kızlar mavide birkaç bir şeye bakacaklarmış. Evet, maviye girdik. Maviye girmiş bulunuyoruz Eflin'ciğim.
Ben parfümleri
Eflin. Eflin parfüm falan koklama şimdi. Tuana istediğin şort sanırım.
Arkadaşlar evet istediğim şort bu ama bakacağım daha H and M'den de.
H and M'de bulamazsam buradan alacağız.
Aynen.
Tamam o zaman. Mehmet bunu mu alıyorsun teyzeciğim? Bir bakalım biz de.
Anne, anne bir şey diyeceğim.
Bir görelim Tuana. Getir Tuana ablası.
Gereksiz.
Allah'ım yarabbim.
Kocaman bir şey işte.
Efendim anneciğim.
Doğum günümde bana bunun bu ikisinden birini alın.
Alırız aşkım, alırız.
Ben sana paket yaparım. Yalnız bak bu da varmış. Kawaii bak.
Hı. Bak bunun
Arkadaşlar artık yorulduk. Kızlar da yoruldular. Bayağı bir gezdik, tozduk. Ne yapacağız? Kapanışı yapalım. Hepinize şimdiden iyi bayramlar. Arefeniz mübarek olsun. Biz bugün çok eğlendik kızlarla. Epey bir gezdik. Aslında biz daha gezeceğiz ama artık çekim yapmayacağım size. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Mehmetçiğim neredesin? Mehmetçiğim. <laughs> Hadi bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın.